Kış belki gelmiyor ama savaş kapıda abi.
Yaz da bitmiyor.
<laughs>
<laughs> Westeros hiç kolay değildir. <laughs> Ve evet 5. bölüm geldi çattı.
Yine bir düğün, yine kanlı sahneler. Entrika dozumuz arttı.
Evet.
Kraliçe artık taht oyunlarına ayak uyduruyor. Kaslar değişmeden önce biraz daha böyle onları karanlık yaptılar.
Bundan sonra artık değişiyor. Gençlik bitti abi. Evet abi yine
Bir düğün bölümü. Kralın dediği gibi unutulmaz bir düğün istiyorum dedi. Ve unutulmaz oldu.
biraz sadece sonunu gümbürtüye getirmişler gibi oldu abi. Adam insan bir kanını temizler abi.
Yılmazlar düğün salonu gibi birbirine girdi herkes.
Yani, <laughs> aynen Yıldız.
Bir silah bir ara dedim birileri silah sıkacak herhalde.
Abi Ejder ailesini tanıyoruz. <laughs> Ejderlerin ailesi. Yani aynen entrikalar başladı. İstediği gibi şey yapıyor. İstediği gibi manipüle edebiliyorlar abi.
Diyor.
<laughs> Geliyor abi. Yani istediğini şey yapabiliyor. Adaletin de üstündeler. Hukukun da üstündeler abi.
Çok tanıdık geldi.
<laughs> Çok tanıdık geldi abi. Bu iş böyle olmaz abi. Biri bu işe şey yapacak.
Mustafa Sarı.
<laughs> Mustafa biliyorsun. Yüksek puanlı bir bölüm müydü senin için abi?
Artık bence hazırlık maçları bitti. Lig başlıyor.
Lig başlıyor ama da artık sert olayların olması lazım. Çünkü evet lig başlıyor. Diğerleri çocuktu. Tam yani aynen Alyssa Hightower kraliçe olduğunu kanıtladı abi. Yani buradayım dedi.
Ben buradayım dedi.
Kral gidiyor. Bir ayağı çukurda.
Kral. Bir de o zelzelede kralın fenalaşması tam yaprak dökümü Ali Rıza Bey'in.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Adam biraz ama kimse ilgilenmiyor abi.
Ki bu evet ya. Bir de kendi haline bırak. Biri koluna moluna girseydi bari adam.
Ama bitirdiler. Kimse şey yapmıyor adama.
Sülük getirin bilmem ne sonra.
<laughs> Sülük de sülük.
Sülükle mülük, sülük gibi olmuşsun zaten.
Yani.
Hiçbir vasfın yok. Bırak artık.
<laughs> Bırak artık bu işleri.
O da şey diyor, kız daha yetişmedi diyor. Tam otoritesini sağlayamaz diyor. Biraz o düşünce var kral.
Kral, kraliçe, evet kraliçe bu işi şey yaptı. Bilmiyorum ama ne olacak? Asıl iyi, ya şimdi şey oldu. Düğün muhabbeti iyi oldu.
İyi oldu.
Yani şey <laughs> kızla elemanı birlikte yapmaları iyiydi. Önceden yapmaları gerekiyordu da oğlan gay çıktı. Kız da sevgilisi vardı.
Gay çıktı. Sir Cole beni kirlettin dedi. Gemide trip attı.
Aynen. Öyle geyikler yaptılar. Yani ne bileyim bilemedim. Biraz bazı noktalarda Circle intikam alacak.
Kalbi kırılmış bir adam Sir Cole. Tehlikeli abi. İntikam alacak.
Abi kraliçe onu kullanacak büyük ihtimal abi. Planları var.
Kendi safına çekti.
Daemon bir şeyler yaptı.
Yine ortalığı hep bir puşluk peşinde.
Ortalık karıştı. Gizliden gizliye. <laughs> Ne olduğunu tam anlayamadık. Bir anda kayboldu sonrasında.
Daemon bir işlerin peşinde yine. Bu bölüm miras. Mirasa konma davası güttü. Yine başarılı oldu.
Aynen, aynen.
Kaleye çöktü. Kale artık onundur.
Kaleye çekti. <laughs> Görmediğimiz karısını <laughs> gördük.
Gördük. Ve uğurladık.
<laughs> Uğurladık.
Adaya veda etti.
Adı. Bol bol spoilerlı House of Dragon. <laughs>
Bölüm başında sakat bir adam vardı. O adamı görür görmez zaten tamam dedim, bu bölüm entrikaya doyacağız. Çünkü o kadar sıkıntılı bir yerde sakat adamın olması, ya nasıl var olabilir o adam orada?
Aynı şey yok.
Dövüşçü şeyci değil. Silah kullanabilen biri değil. Kraliyet ailesinde zaten de hiç görmedik. Demek ki entrikayla mentrikayla oraya bir kapağı atmış.
Öyle.
Sakat adamı görünce dedim acıma yetime koyar dedim götüne. O yüzden dedim tamam artık entrika dozu artıyor.
<laughs> Güzel demiş. Bu adam bu arada şey, yıl önce en iyi kısa film Oscar'ını kazanan bir film başrolünde oynuyordu.
Nasıl bir bilgi abi bu? Nasıl bir trivia?
<laughs> Nasıl şey bilmiyorum.
Trivia'nın artık dibine iniyorsun.
Yine ağır tempolu, gergin. Dediğin gibi şeyi artık başlıyor entrika sayfası. Ama son bölümlere doğru da gidiyoruz bir yandan.
Bir yandan da gidiyoruz tabii. Bir bak tam böyle yerlerine oturacak olaylar, taşlar diyeceğiz.
Yani. Aynen.
Sezon bitti, bekleyeceğiz bu sefer.
Yani işler karışacak abi.
Karışacak çok fena. Ejderlerin dansı geliyor abi.
Yani.
Düğünde de dans ettiler.
Yani
Sonrası olanları gördük danstan sonra.
<laughs> Danstan sonra abi çıldır işte Tuncel babam olduğu için <laughs> halay çekmedikleri için bu iş olmadı.
Atamadılar stresi.
Adı stres. Kim kazanacak abi? Adaya kim veda edecek?
<laughs>
<laughs> Kraliçe ve yeni kocası <laughs> Velaryon hanesinden Hasan.
Hasan.
<laughs> Hasan Velaryon.
Kara Hasan.
Kara Hasan. Bir yerde Daemon Targaryen hala amca abi. Tam pis bir amca.
Amca. Akbaba gibi bekliyor.
<laughs> Böyle göbekli bira içen şey amcalara dönüşecek abi bir iki bölüm sonra. Baba gitti zaten kral.
Babaya veda ettik.
Bir yerden de kraliçe.
Baba ölmedi ama yani yeni bölümde olmayabilir bile belki. Yani paketlerler hemen belki.
Var herhalde paketli yatakta, ölü yatağında <laughs> oldu ya bitti ya.
Oldu bitti.
Bir de şey şimdi. Varisi kraliçe ne olacak baba ölürse?
İşte babanın hatası bunlar hep.
Kraliçe büyük planlar peşinde abi.
Büyük planlar. Çocuk var bir tane. Tahtın doğal sahibi diyelim.
Yani Aegon
Anayasayı çözememiş kral. Tam şey yapamadı onlara.
<laughs> işi bağlayamadı. Bakalım.
Otto'nun da işine geldi o boşluk başı boşluk kullandı.
Otto keyif yapmaya gitti abi.